Atari mi baba?
Yok lan ne atarisi. Sürpriz bir yere götüreceğim seni.
Aa baba, bizim evdeki oyuncak.
Hani ya?
Al işte şurada.
Vay be, müzeye koymuşlar hakikaten. Ha?
Baba neydi bunun adı ya?
İyi.
O oyuncağın adı Flash Gordon'dur yavrum. Bizdeki adıyla Baytekin. Ve bu oyuncaktan Türkiye'de sadece bir tane var.
<laughs> Kusura bakmayın ama iki tane var. Bir tanesi de bizde Suat Bey.
Sunay, Suat değil.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Babam doğum günümde aldı. En sevdiğim oyuncak.
Çok kıymetli bir oyuncaktır, kıymetini bil ufaklık. Flash Gordon ilk kez 1934 yılında Alex Raymond tarafından çizgi roman olarak yayınlanır. Çok beğenilir. O kadar çok beğenilir ki sinemaya da uyarlanır. İzmir'de bir çocuk o Flash Gordon filmlerinden birini izler. Çok etkilenir. Orta bir öğrencisidir. Sınıfta boş geçen ders saatlerinde bir bilim kurgu roman yazar. Kitabın adı Merih'e Seyahat'tir. Bu kitap elbette ki yayınlanmaz. Ama siz o çocuğu ileride Attila İlhan olarak tanırsınız.
Suat abi, oğlanla bir günüm var da.
Sunay. Tarihte birbirini en çok seven baba oğul kimdir?
Hadi Cihan, iyi akşamlar abi.
Dünyanın en pahalı oyuncağıymış anne Baytekin.
Pahalı değil lan, kıymetli, kıymetli.
Her neyse.
Siz oyuncak müzesine mi gittiniz?
Ha. Bu ne ya? Hayırlı olsun yazıyor çiçekte.
Ya işte Suat abiyle annesi göndermiş film için hayırlı olsun diye.
Allah Allah. Nasıl geçti prova?
İyi geçti ya Zafer. Boğaç Boray gelmedi. Ben biraz heyecanlıydım işte ama güzel geçti yani.
Ne güzel. Eline sağlık. Ailece sofraya oturmak o kadar güzel. Ben bu çiçeği kaldırayım mı?
<laughs> Ya Zafer ya.